Aysel'in hayatı tehlikedeyken, çevresindekiler onun için endişelenir. Hicran ve Fatoş arasındaki gerilim artık geri dönüşü zor bir noktaya ulaşmıştır. Aralarındaki rekabetin sebebi sadece geçmiş meseleler değildir, bugüne dair de birçok hesaplaşmaları vardır. Gülcan ise Raci ile ilgili radikal bir karar alır. Onunla olan ilişkisini yeniden değerlendiren Gülcan, uzun zamandır ertelediği bir yüzleşmeyi gerçekleştirir. Bu sırada Leo, Ferit'e karşı planlarını daha da incelikli hale getirmektedir. Ferit'in attığı her adımı dikkatle takip eden Leo, onun zayıf noktalarını öğrenerek sinsi hamleler yapar. Ancak Ferit'in de hiç beklenmedik bir karşı hamlesi vardır. Arif, evi geçindirebilmek için iş ararken, hiç ummadığı bir teklifle karşılaşır. Bu teklif, sadece maddi olarak değil, hayatında da büyük değişikliklere neden olacak bir kapıyı aralar. Arif'in vereceği karar, onun ve ailesinin kaderini değiştirebilir. Öte yandan, Aysel ve Yankı cephesinde de önemli gelişmeler yaşanır. İkilinin geçmişten gelen bağları, bu kez onları hiç beklenmedik bir olayın içine sürükler. Birlikte atacakları adım, onları ya birbirine daha da yakınlaştıracak ya da tamamen kopmalarına neden olacaktır. Gündoğan Koleji'nin kütüphanesinde çalışmaya başlayan Ferit, burada bambaşka bir dünyanın içine çekilir. Kütüphanede karşılaşacağı sırlar ve kişiler, onun hayatında yeni bir dönemin başlangıcına işaret eder. Ancak bu sürecin hiç de kolay olmayacağı aşikardır. Raci, kendisine gelen bir tebligatla büyük bir şok yaşar. Bu tebligat, onun için sadece bir kağıt parçası değildir, hayatında önemli değişikliklere sebep olacak bir sürecin başlangıcıdır. Ve en önemli gelişme. Aysel ve Ferit, hayatlarıyla ilgili radikal bir karar alır. Bu kararın sonuçları, sadece onları değil, etraflarındaki herkesi etkileyecektir.